Şimdi bir kere maçın başından sonuna kadar ya iyi mücadele ettik. Tam kar böyle yağmadan önce de, yani başlamadan bir az olduğu zaman da iyi de oynadık. Ataklarımız da vardı. Yalnız şunu söyleyeyim, iki takımı da tebrik ediyorum. İki takım da mükemmel şekilde mücadele etti. Ve çok güzel şeyler oldu. Çok güzel mücadeleci bir maç oldu. Güzel pozisyonlar da oldu. Başakşehir'in de oldu, bizim de oldu. Bizim en büyük avantajımız golü yedikten sonra hemen golü bulduk. O bizim için hakikaten çok iyi oldu. Ondan sonra zaten de çok iyi bir futbol oynadık. Zaten ikinci yarı, ligi yani maçın ikinci yarısı futbol oynamak çok zordu. Artık böyle ortalardan, uzun toplardan, ikinci toplardan faydalanmaya çalıştık ileride. Hem de defansta da hata yapmamaya çalıştık. Gayet iyi oldu. Takımı tebrik ediyorum mücadelesinden dolayı. O yüzden şimdi o maç geride kaldı ama unutulmayacak güzel bir maç oynandı yani. Bir kere çok iyi bir hava yakaladık. Bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Tabii ki Fenerbahçe takımı bir kere şöyle baktığınız zaman çok geniş kadroya sahip bir takım. Ve şu anda da hala transfer yapılıyor. Nasıl bir kadroya çıkacaklarını bilemiyoruz. Yani her hafta değişik bir kadroyla çıkabiliyorlar. Onun için öyle kolay maç olmayacak. Çok zor bir maç olacak. Baktığınız zaman bütün takımlara, özellikle de işte büyük takımlar çok geniş kadroya sahipler ve çok alternatifli oyunculara sahipler. Öyle takımlar. Onun için zor bir maç oynayacağız. Yani ben takımıma güveniyorum, inanıyorum. Gönül isterdi ki taraftarla beraber oynasaydık maçı. Çok çok iyi olurdu. Ama bizim buradan kesinlikle çok iyi şekilde ayrılmamız gerekiyor. Bütün arkadaşlarımız da o işin bilincindeler. Tabii ki bütün takımlarda haftada 2-3 tane maç oynuyoruz. Yani yorgunluk oluyor, bir sürü şey oluyor. Bunun yanında kupayı da oynuyorsunuz. O yüzden yani sıkıntı, yorgunluk olabilir ama biz artık alternatifli bir kadro olduk. Her şey gayet iyi. Sakatlarımız da fazla yok. O yüzden yani iyi bir kadroyla o maça çıkacağımıza inanıyorum yani. Ahmet gerçekten iyi bir futbolcu. Gençler Birliği'nden çok iyi tanıyoruz. Ve <clears throat> tabii ki aldığımız Alaaddin geleceği olan bir oyuncu. Genç arkadaşımız ve buraya çok faydalı olacağına inanıyorum ben. Yıllarca burada Sivasspor'a hizmet edeceğine inanıyoruz. O yüzden de ona da karar verdik, onu da aldık.